Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Duman grubunun solisti Kaan Tangöze'nin uzun yıllardır yaz kış giydiği yeşil montunun nereden geldiği belli oldu. Survivor iki bin yirmi üçe katıldıktan iki hafta sonra açlığa dayanamayarak dönen Tangöze'nin eski eşi Seçkin Piriler, Tangöze'nin üzerinden çıkarmadığı montu kendisinin aldığını söyledi. Sunucuların "Sen Survivor'dayken her şey değişti ama sadece Kaan'ın montu değişmedi" demesi üzerine konuşan Piriler, "O yeşil parkayı Kaan'a ben almıştım. sekiz dokuz sene önce falan almıştım. Kimin aldığının ve ne olacağının bir önemi yok. Görünce bir şey hissetmiyorum. Nötrüm. Kaan bana bir şey alsaydı ve çok sevmiş olsaydım anlam yüklemeden giyerdim" dedi. Defne Samyeli ve Eren Talu'nun büyük kızı Deren Talu uzun süredir sosyetik isim Baran Tınaz ile aşk yaşıyordu. Sık sık romantik pozlarıyla dikkat çeken ikilinin şiddet iddiasıyla ayrıldığı ileri sürüldü. Bir reklam filmi için teklif alan Deren Talu sevgilisinin onayı olmadan kabul etmişti. İkilinin daha sonra arabada tartıştığı ve Tınaz'ın Talu'ya şiddet uyguladığı ileri sürülmüştü. Çıkan şiddet iddiasına Deren Talu'dan cevap gecikmedi. Instagram hesabından şiddet iddiasıyla ilgili açıklama yapan Deren Talu, Baran Tınaz tarafından darp edildiğim ve bu nedenle ayrıldığımız iddiaları tamamen gerçek dışıdır. Beraberliğimizi artık arkadaşlık boyutuna taşımak, saygı ve sevgi çerçevesinde beraberce aldığımız ortak bir karardır. Darp iddiaları kesinlikle yalandır. Bir kadın olarak bırakın şahsıma, hiçbir kadına fiziksel, sözel, duygusal şiddeti tolere etmem söz konusu bile değilken, üç yılımı saygı ve sevgiyle geçirdiğim bir kişinin adının şiddet iddialarıyla karışmasını üzüntüyle karşılıyorum. Yasal haklarım saklı kalmak kaydıyla bu gerçek dışı iddiaları ekrana taşıyan programcıların sahip olduklarını bildiğim sorumluluk ve görev bilinciyle bir an önce gerekli düzeltmeyi yapmalarını bekliyorum dedi. Mehmet Ali Erbil ile TikTok fenomeni Ece Ronay'ın arasındaki hukuk savaşı sürüyor. Ronay, Erbil hakkında tehdit, hakaret ve cinsel tacizden dava açmış, ünlü komedyen tehdit suçundan beraat etmiş, hakaret suçundan on üç bin yüz T L para cezası ve cinsel taciz suçundan dört ay on beş gün hapis cezası almıştı. Mehmet Ali Erbil bu kararlara itiraz etti. Öte yandan ünlü komedyenin avukatı Şeyda Yıldırım'ın Ece Ronay hakkında İstanbul Asliye Ceza Mahkemesi'ne yaptığı hakaret ve kendisiyle yapılan haberleşmenin gizliliğini alenen ifşa etme suçları nedeniyle yaptığı şikayet üzerine de dava açıldı. TikTok fenomeni hakaret nedeniyle üç ay on beş günden yirmi sekiz aya kadar, haberleşmenin gizli ihlal suçundan da bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla yargılanacak. Pınar Deniz önceki gün Nişantaşı'nda görüntülendi. Arkadaşıyla kafede oturan Pınar Deniz bir saat mekanda oturduktan sonra oradan ayrıldı. Basın mensupları Pınar Deniz'in kendi arabasıyla gideceğini düşünürken Kaan Yıldırım sevgilisini almaya geldi. yirmi sekiz Nisan'da başrollerini Berkay Ateş'le paylaştığı Karanlık Gece adlı filmi vizyona girecek olan Deniz, "Heyecanla bekliyorum, güzel bir iş oldu" dedi. Kaan Yıldırım ise "Her şey yolunda, mutluyuz, trafik sıkışmasın, kendinize dikkat edin" diyerek oradan ayrıldı. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.